Hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bugün bir tane video göndereceğim, yok. Birkaç video göndereceğim. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe maçını izleyeceğiz. 2024'ün ilk maçı bu. Akşam 7.30 gibi, 7 ile 8.30 arası da Galatasaray Trabzonspor maçındaki her golün şortunu çekip atacağım. Şimdi ben başlatıyorum ve izlemeye başlayalım.
Gücüyle karşılaşmadan
Maç başladı.
Rüştü. Hakan oyun alanının içinde yerde biraz önce yüksek bir topa havalanmıştı. Başına bir darbe aldı Galatasaray'ın golcü futbolcusu Hakan Şükür. Fenerbahçe Serkan'la kullandı taç atışını. Ceza sahasına doğru zarif hareketler.
Geliyorlar oğlum.
Ortaya çevrildi.
Hadi Fener geldi.
Son çizgi ortaya kaleci Mondragon'da son.
Dikkatli olun Galatasaray. Fener açacaktı bu arada.
Aurelio gerçekten iyi geldi.
Ben Galatasaraylıyım.
Çıkan ve topu ortaya çeviren Aurelio'nun pası, gol ortası kaleci Mondragon'dan dönüyor.
İyi. GS'li olanlar abone ve like atsın. Abi fol var.
Beş vuruş Galatasaray'ın.
Aynen abi.
Ribery.
Bak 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 bak. Abo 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 abo. Sert darbe, sert darbe.
Acı görüntüye geliyor. Galatasaray'ın hatası sağ tarafta.
Hadi.
Ribery oraya doğru hareketlendi.
Atarız abi.
Ani dönüşleri olan bir oyuncu. Ribery ceza sahasının içine, kaleci Rüştü. Necati önde, Hakan Şükür arkadaydı.
Tacı gitti.
Hakan koşuyor. Arkadan Necati.
Hadi.
Kripling halinde Necati.
Hadi.
Sağ tarafına Ribery aldı.
Hadi. Hadi geliyoruz, gol atalım.
Necati içeri pas attı. Ribery gol durumunda şut.
Gol!
Ribery topu ağlara gönderiyor. Ani bir atakta Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Karşılaşmanın 16. dakikası. Gol Frank Ribery. Galatasaray 1, Fenerbahçe 0. Ne diyeceksiniz?
Devam ediyoruz.
Necati özellikle geriye çekilerek oynadığında ve dribling alanları yarattığında sırtı dönük oynuyor, hem dribling yapabiliyor. Böyle bir alanda ki yakaladığı alanı çok iyi değerlendirdi. İyi bir çapraz pas
Düşünülüyor.
Fol fol.
Serbest vuruş Galatasaray'ın.
Aynen.
Her iki takım da 19. dakikaya kadar o kadar kontrollü oynuyor ki duran toplara müsaade etmemek için.
Bak bak şimdi bak.
Daha ilk duran top tehlikeli ve bu Önemli dakikalarını bu duran toplar belirleyecek.
Evet, duran toplar, duran toplar.
2000'li yıllarda
Fenerbahçe'nin duran toplar.
Avrupa'yı kazanmıştık. Bu sene de Avrupa'ya biz Fatih'imizi yazacağız.
Çok çok hızlı duran toplar. Galatasaray'da da böyle toplarda Hakan gibi yüksek bir adam var.
Unutmayalım.
Ve şimdi Galatasaray bir duran top, bir serbest vuruş kullanıyor. Ceza sahası çok kalabalık. Topun arkasında Ribery.
1-0 maç ya.
Açıldı Conceição.
Daha ilerleme yok.
Conceição. Ceza sahasında her oyuncu bir diğerini almış. Conceição şut atacak kaleye, yerden al. Toplara çok sert vurabilen bir oyuncu Conceição.
Yapabilecek bir oyuncu.
Ceza sahasının hemen dışına gelen top. Ayhan aşırıyor. Aurelio.
Ah düştü.
Orhan. Necati hareketlendi.
Hadi.
Yetişebilecek mi? Yetişiyor. Hareketi güzel. Bir pas. Gol durumu. Şut ve gol.
Gol. İki tane attık Fener. Akıllı olun.
Necati. Necati. Topu ağlara yollayan isim. Bir anda topu önünde buluyor ve nefis bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Golün sahibi Necati ve Galatasaray 2-0 öne geçiyor.
Abi.
İşte birinci golün sahibi Ribery ile Necati'nin gol sevinci. Karşılaşmanın 25. dakikası. Gole yaklaştığı anlar Galatasaray kalesinde. Şu ana kadarki goller 16 Ribery, 25 Necati. Galatasaray 2-0 önde Türkiye Kupası finalinde. Luciano.
Türkiye Kupası finaliymiş.
Önder Luciano paslaşması araya Deniz de giriyor. Şimdi Galatasaray atağı. Oyun devam ediyor. Necati ceza sahasına bir top. Bir müdahale. İçeri mi giriyor? Ve gol! Enteresan bir gol.
Gole bak be.
Yollayan futbolcu Deniz kendi kalesine. Hakan da büyük sevinç içerisinde ve bir anda 38'de Galatasaray 3-0 öne geçiyor.
Dikkat ettiyseniz yine top çıkış esnasında Galatasaray'ın çok iyi bir baskısı var. Fenerbahçe çıkış esnasında savunmanın dengesiz yakalandığı an var.
Güzel goller geldi.
Ki Galatasaray takımı top rakibe geçtiğinde bütün oyuncuları çok iyi mücadele edip
Şut pozisyonu. Tekrar Alex.
Fener geliyor ya.
Gol pozisyonu bir ve gol!
Yedik.
Luciano topu ağlara gönderen oyuncu ve Fenerbahçe golünü buluyor.
3-1.
Bir anda yoğun gelen Fenerbahçe baskısı Galatasaray savunmasını bunalttı. Bir de olmadı, iki de olmadı ama Luciano üçüncüsünde topu ağlara gönderdi. Ve maçın 41. dakikasında skor şu anda 3-1.
Da oğlum ilk yarı bitmedi. 3-1 yaptık.
Seyrediyoruz.
<laughs>
Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Evet Ersin Hoca.
Ve ilk yarının son düdüğünü çalıyor maçın hakemi Serdar.
Bitti. Fener ağlama.
İlk yarıda gerçekten nefesleri kesen bir mücadele. Türkiye Kupası finalinde ilk yarının skoru Galatasaray 3.
İkinci yarı gelince ben size açacağım.
Aynı güzel futbolun, aynı güzel mücadelenin ikinci yarıda devamını diliyoruz.
Arkadaşlar 13 dakika sonra şimdi geldim.
Alex.
Başladı.
Aurelio. Aurelio. Tuncay.
Faul var.
Serbest vuruş Fenerbahçe'nin.
Aa, adam değişiyor bizden.
Galatasaray'da Frank Ribery bir gol, bir asistle görevini yaptı Gheorghe Hagi'ye göre.
Sabri giriyor.
Oyuna bu anda işte Ribery karşılaşmanın ilk golünü atıyor. Sabri oyuna dahil oluyor. Karşısında Ergün. Orta ceza sahası uzak nokta. Gol pozisyonu.
Yemeyiz.
Yine Mondragon. İkinci Tuncay vuramıyor.
Yok. Yemedik.
Son.
Evet.
Sabri.
Hala 3-1 gol yok. Bir şey yok.
Peki Galatasaray forvette oynayacaksa Ribery gibi çabuk bir adamını çıkarıp yerine Sabri gibi ayağında topu çok tutan, zaman çalan bir oyuncuyu almadaki niyeti ne olabilir?
İkinci yarı çok boş geçmeye başladı ya.
Sabri de kontra yapabilen bir oyuncu. O da çok iyi kontrataklarda etkili olan bir oyuncu. Sanıyorum dayanıklılık problemi yüzünden
Parçalı ve çizgili formalarla oynuyorlar.
bu kararı aldı.
Sanıyorum biraz sakatlandı galiba.
Parçalı Galatasaray, çizgili Fenerbahçe.
Ufak bir sempati de vardı, o da olabilir. İşte sevgili seyirciler, kaleci Mondragon'un sahneye çıktığı bir an. Hangisi vuracak? Biri sağda, biri solda. Hooijdonk geliyor defanstan. İkinci hamle ve top yandan dışarı çıkıyor. Tuncay'ın rövaşatasından sonuç gelmedi. Ergün.
Yemeyelim, yenilmeyelim.
Uzak noktada Sabri. İçeri pas. Cihan'ın pası. Ceza sahasında Hakan Şükür.
At.
Gol durumunda Hakan Şükür skoru
Aferin. Dördüncü gol. 4-1.
gol. Çok ani bir atak.
Fener ağlama. Hoş geldin dağlara. Arkadaşlar.
Evet. Klasına yakışır. Adına yakışır. Güzel bir gol atıyor Hakan Şükür.
Hadi.
Hasan Şaş. Tuncay yerine Ergün.
4-1 skor.
İki oyuncu top bekliyor. Gol pozisyonu Hakan.
Hadi.
Aldı içeri ve
5-1.
Hakan skoru 5'e getiren golü defansının Duran bakan Fenerbahçe ağlara yolluyor.
Arkadaşlar maç bitiyor. Son 5 dakika kaldı. 5-1. Bugün akşam görüşürüz.
5-1 oluyor.
Bay bay.
Golün